Merhaba, ben Doktor Bahar Paröz, HealthModeOn kanalının kurucusuyum. Bilimsel verileriyle bize en güncel sağlık haberlerini aktaran Doktor Onyx, koçluk yaklaşımıyla bizi cesaretlendiren Luma ve bizi harekete davet eden enerjisiyle Neo da benimle birlikte bu kanalda. Amacımız çok net: sağlıklı yaşamı hepimiz için daha ulaşılabilir kılmak. Ben hekim, aynı zamanda profesyonel koçum. yirmi yılı aşkın süreyle ilaç sektöründe çalıştım. iki bin yirmi dört yılında ise sektördeki kariyerime son vermeye ve yeni bir hayata merhaba demeye karar verdim. Ve şimdi buradayım. Bu kanalda hem bilimsel bilgileri hem de günlük yaşam için pratik önerileri sizinle paylaşacağız. HealthModeOn sadece bir kanal açma fikriyle değil, sağlıklı yaşama doğru birlikte adım atan bir topluluk oluşturma fikriyle doğdu. Bu yolculukta bize katılmaya hazırsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü hayat paylaştıkça çok daha güzel.